Merhabalar, videomuza tekrardan hoş geldiniz. Şimdi en çok tercih edilen çelik kapı modellerinden bahsedeceğiz bugün size. Aslında showroom'umuzu gezdireceğiz size. Şöyle beraber ilerleyelim isterseniz. Saç kasa düz modellerimiz. Tercihe bağlı, zevke göre kullanılabilir. Birçok farklı işte ahşap desenlisi oluyor bunların. İşte düz renkleri oluyor. Mesela şurada gördüğünüz gibi. Ahşap desen düz renk ya da böyle komple düz renk. Zevkinize göre her çeşit var aslında. En çok tercih edilen bizim modellerimizin arasında bu model. Bu modelin ekstra avantajı gene saç kasa ama üzerinde ahşap kaplama var. Şöyle yakınlaştıralım birazcık. Aynı özellikler, işte kilitleri gene monoblok kilit sistemi, kare kilit kullanıyoruz. Gene tırnaklı, işte pervaz üstleri kapalı, üst pervazlar biraz daha böyle geniş, yan pervazlar daha görkemli duruyor. Burada işçilik devreye giriyor biraz daha. Bu ürünümüz biraz daha işçilikli ve daha hoş duruyor. Şurada yakından gösterebilirsiniz bu kısmını özellikle. Gene gizli ayarlı kasa. Şöyle tırnak özelliğini gösterelim. Her ürünümüzde bizim tırnak özelliği vardır. Gene monoblok kilit sistemi. Aynı şekilde kale kilit kullanıyoruz. Kale marka. Sadece bu ahşap kaplama kasa ve kabartma model. Kapıyı biraz daha böyle tok ve daha görkemli gösteriyor. Şöyle devam edelim. Yine mesela alternatif saç kasa. Aynı özellik gizli ayarlı, işte oval pervazlı, tırnaklı, ahşap ve antrasit rengin karışımı bu sene moda biliyorsunuz. Çok tercih ediliyor. Dış cephelerde çok kullanılıyor. Onun harici şu taraftan devam edelim. Burada yine saç kasa, antrasit ahşap deseni tercihe göre. İşte kasa illa siyah antrasit olacak diye bir şey yok. Ekru olabilir, beyaz olabilir tercihe göre. Şöyle saç kapımız var mesela. Bu komple kanat kısmı ön tarafı, dış cepheye bakan kısmı komple sacdır. Biz bu ürünü işte Riva bölgesi, Şile bölgesi, Ağva bölgesini öneriyoruz. Neden? Deniz kenarına yakın olduğu için oksitlenmenin fazla olduğu bölgelerde bu kapıyı güvenli, deform uzun yıllar kullanabilirsiniz deforme olmadan. Yine diğer bir modelimiz siyah saç kasa. Sadece biraz daha spor bir model. Ahşap kaplamalar şöyle gösterebilirsiniz.
Aslında bütün kapılarımızda işte tırnak özelliği var, gizli ayarlı kaza, pervaz üstü kapalı, oval pervaz, monoblok kilit sistemi, 6 adet pim yeri, hepsinde aynı şekilde mevcut. Sadece burada model ve zevk devreye giriyor. Şimdi showroom'umuzu geniş açılı alalım isterseniz. Net görün. Showroom'umuzda bekleriz. Teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.